Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi vs Emcan'a EAFC Draft Bingo'ya hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin kardeşim.
Esselamu aleyküm.
Ne oluyor lan?
Abicim artık profesyonel bir YouTuber olduğum için biliyorsun.
Bakıyorum böyle ayarlı mayarlı ışıklar almışsın.
Artık profesyonel bir YouTuber olduğum için biliyorsun.
Parayı buldun herhalde.
Parayı buldum kardeşimiz sağ olsun.
Kaç like bekliyoruz?
Bu video arkadaşlar en az 150 milyon like.
Gençler 150 milyon like'ı yardırın. Yorumlara da ne yazsınlar Emrecancı?
Bu videoya yorumlarına herkes ne yazsınlar abi?
Gençler siz de Euro 2024'te hangi milli takım kazanır yazın yorumlara. Sence Emcan?
Bir de yorumlara herkes Kenan Yıldız Emrecan'ı takip et yazsın.
Tamam gençler, bu iki yorumlarınızı bol bol bekliyoruz. Boom dedi gol ekranımız geldi. En sonki bölümde bildiğiniz gibi gençler Emrecan'la şaka gibi berabere kalmıştık. Bakalım bu bölümde neler olacak.
Harbi la.
Bu bölüm bir tane oyuncu bloklayacağız.
O nasıl puandı la abi?
Ama challenge'ımız çok zor Emrecan. Euro 2024 yani Avrupalı bir futbolcu alamayız.
Ha. Neden?
Çünkü Euro 2024 challenge yapıyoruz.
Peki Türkiye Avrupa'da değil, Avrupalı oluyor mu futbolcular?
Hayır, hatta şöyle yapalım. Euro 2024 challenge yapıyoruz Emrecan. Avrupa'dan olmayan oyuncu alamayız. Euro 2024'e özel.
Tamam. Tamam.
Haydi bakalım.
Tamam.
Söyle kardeşim bir tane.
3.
Gençler Emre Canimo 3 dedi. 4-3 defansla başlıyorum. Söyle.
1.
Emrecan 1'de daha da hocam Avrupalı oyuncuları da işte bu. Abili Fransız gençler.
Abi bence artık sadece erkek challenge mi yapsak?
Yaparız onda bir ara. Abili'yi aldım. Sendeyiz.
5.
Emrecan İmo 5'te de hocam. Yolla Avrupalıları. Oy, iki tane Brezilyalı var.
Rita.
5 de var. Gençler mecbur Baltimore'yi alacağız. Baltimore.
Voldemort. 1.
Emrecan İmo. <laughs> Bir dedi Brezilya. Oha Emrecan bir tane Avrupalı var, mecbur onu alacağım la.
Aubameyang.
Openda Belçika.
Al. Yapacak bir şey yok.
Baksana bunlar hep başka başka ülkeler.
Bir şey diyeceğim. Avrupalı challenge mi yapıyoruz? Avrupalı almama challenge mı?
Hayır, Avrupalı challenge yapıyoruz.
Tamam. Tamam.
Openda'yı aldık Belçikalı, sendeyiz kardeşim.
30. 3.
Yani 3 dedi Emrecan. Oba, bol bol Avrupalı geldi.
Zaten hepsi kötü.
Gençler full Gini Fransa'dan gidiyorum gibi. 3 Fransızım oldu.
5.
3-5 8-5.
4 dedim aslında da neyse.
Oy, Spitz'e gitti gençler. Kimi alacağız?
Yok.
Carvalho da güzel.
Al Amerika Avrupa'da mı abi?
Ben <laughs> La Liga alacağım. William Carvalho. Sendeyiz kardeşim.
2.
Emre Canimo 2 dedi hocam. Yolla bir legend. 2 tam Amerikalı tutturdu. Aferin canım kardeşime.
Ya severiz Amerika'yı, sevmeyiz ama gidip gezmek isteriz.
Gençler La Liga olsun. İspanya'da Marcus. Sendeyiz kardeş.
5.
Emre Canimo 5 dedi. Hadi hocam artık güzel bir şey ver ya.
Douglas Luiz.
Gençler Fransız yok. Ben İspanya'dan devam yürüyeceğim.
Almanya, Almanya, Almanya.
Pepelu.
İspanya Avrupa'da değil abi. Schengen vizesiyle gidiyor mu İspanya'ya?
Evet.
O zaman 1.
Emre Canimo 1 dedi ki.
Nikate. Söverken koymuşlar fotoğrafını.
Emre Can <laughs> Nikate'yi söyledi.
<laughs> Senin ananı diye koymuş.
Genç. Oha!
Senin ananı diye koymuşlar la.
Emrecan istediğini seçebilirsin.
Ha?
Hepsi hiçbiri Avrupalı değil.
O zaman 2.
Joker sende. Amartya'yı alıyoruz gençler. Söyle kardeşim.
Beşiktaş. 1.
Emre Canimo 1 dedi hocam artık koskoca Avrupa'dan oyuncu vermiyorsun sen ya.
Bu ne la?
Evet gençler bunlar da Avrupalı değil. Sadece Macaristan ve Almanya kaldı. Kimi alalım?
Söylüyorum, söylüyorum. Almanya, Abi Macaristan düşmanısın değil mi sen?
Ostermayer. Kardeşim Joker olmadı ki.
2.
Emrecan Armut 2 dedi hocam bir legend ver hocam artık. Oha Robert ama zaten alamazdım.
Güzel. İskoç, İskoç.
İskoçya Avrupa'da mı la?
Hemen Google'umuz var.
Evet bence herhalde Avrupa'da onlar evet.
İskoçya Avrupa mı? İskoçya'mız bölgesi Avrupa'nın en yağışlı bölgesiymiş bir de abi, nasıl bilmezsin bunu?
Evet. Biliyordum kardeşim evet dedim ya. Gençler tabii ki 2 dedi Emrecan.
Allah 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 Allah.
Cancelo'yu alalım.
Ümit abi Schengen'le İskoçya'ya gidiliyor mu?
Karşao'yu. Onu bilmiyorum ama evet herhalde. Kardeşim Avrupa Birliği'nde olan her yere gidebilirsin.
5. Schengen'le.
İngiltere hariç.
Neden?
Kaç dedin? Onlar ayrıldılar Avrupa'dan.
5 demedim, 5 dedim. Aga be, bugün İngiltere için yakıyoruz arkadaşlar.
Unai Simon hoş geldin abim. Söyle kardeşim.
<laughs> İngiltere'yi niye alıyoruz İngiliz futbolcuları?
Almadım ki hani. Ama o sene o Euro'da var. Oğlum sadece vizeden ayrıldılar. Avrupa Birliği'nde varlar ama. Cahil.
Almanya'yı da atacağız Avrupa Birliği'nden.
Şu an nasıl bir ders veriyorum sana anlamadım ki.
2.
Gençler hem edebiyat dersindeyiz hem FIFA oynuyoruz.
<laughs>
Bu ne ya?
Abi 5 demiştim.
2 dedi. Çok rahatız gençler. O yüzden El Bela bir Frans.
5 demiştim. 5 dedim.
Fransa aldım.
Olur.
Kaç?
1.
1 1 1. Hocam artık bir legend. Vallahi elim ayağım titredi ya. Abo. Bol bol Brezilyalı geldi. Ton balık Ali mi? Bu arada Tonali'yi buradan kınıyor muyuz?
Neden?
Kardeşim kumar oynar futbol üzerinden bahis falan yakalandı ya.
Allah Allah.
Zaniolo'yla.
Allah Allah.
Ulan bir yıl futboldan men edildi ton balık Ali.
Ben futbol dışındaki şeylerle ilgilenmiyorum abicim.
O zaman Musiala gelsin, ton balık Ali'yi kınıyorum buradan. Söyle kardeşim.
O zaman Tom Balık'ın annesini ne yaparsın abi?
Bu arada kardeşim sen kim kazanır söylemedin Euro 2024'ü. Yorumlara yazacaklar.
Hemen söylüyorum. Türkiye tabii ki de.
Tamam ya söyle şimdi.
1.
Ben Fransa diyorum.
Sen yazıklar olsun 85 milyondan özür dileyeceksin.
Oo. Oy sevmiyor. <laughs> Tamam lan Türkiye Euro 2024'ü kazansın.
Tamam.
10 dakika bir videoda özür dilerim Türkiye, özür dilerim Türkiye, özür dilerim Vales gibi diyeceğim.
Hani bir de özür dilerim Emrecan de.
Tamam özür dilerim Emcan ve Türkiye, özür dilerim Emcan ve Türkiye diye 10 dakika söz veriyorum çekeceğim.
Söz ver Cihangir üzerine. Tamam tamam, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi.
10 dakika boyu durmadan özür dilerim Emcan ve Türkiye, özür dilerim Emcan ve Türkiye diye çekeceğim.
Yemin ediyorum bak. Gel. Gel. Bunu göreceksin bir yıl sonra, tamam mı?
Kardeşim Vales kardeşim 24 saat Enes Batur dediyse ben de bunu derim herhalde. Ne olacak? <laughs> Söyle bakalım. Bu arada Vales sen mal mısın oğlum?
Sen benim için demez misin abi? Benim için 24 saat, benim için 24 saat Emrecan Ünal demez misin?
Sen aptal mısın oğlum? Ya kesmez ya.
Benim için demez misin?
24 saat nasıl diyeyim oğlum?
Ümit abi.
Ölürüm lan.
Senin için 24 saat ümit edersem ne yapacaksın?
Tamam. <laughs> Ya yürü git ya.
<laughs> Vallahi derim. Ne yapacağız söyle. Ne yapacağını söyle diyeceğim.
Hadi hadi.
Bu iddiayı sonra konuşacağız seninle.
Tamam sen düşün aynen.
1.
Söyle. Emrecan yine bir dedi gençler.
1.
İsa goli goli goli.
Oo!
Hem de Hollanda.
Hollanda Avrupa'nın ortası.
Söyle kardeşim.
Buradan dayımlara selamlar. 5.
Bu arada çok iyi toparlıyorum yedeklerden. Hadi oğlum. 5 dedi Emrecan ama bu da Avrupalı değil.
Mertens ama Belçika. Belçika Mertens, Diego Jota Portekiz, Musa Portekiz
O yüzden 5. Hadi Mertens alayım senin hatırına. Ya oğlum söyle bir rakam.
1.
Evet 3 dedi Emrecan.
1 dedim.
3 diye sayıyorum ben. İlk 31 3 ile başlıyor.
1 dedim.
3'ü sayıyorum.
Ben 1 dedim. 3 1 1 dedim.
Önemli değil zaten. Di Marco'yu aldım. İtalyano. Sendeyiz.
Niye inatlaşıyorsun o zaman? Ya Ümit abi çillerim parlıyor ya, ışığı kapatacağım.
Kardeşim bir sayı söyler misin? Yo, çok yakışıyor sana.
4.
4 dedi aylar nice'ı.
Ya burnum ortaya çıkıyor ya.
<laughs> Bit gençler 2 tane geldi. Fabian Ruiz ve Pellegrini.
Abi Kolombiyalı
İspanyalı'yı aldım. Sendeyiz reis.
1.
Neyi düşünüyorsun oğlum lan bir rakam söylerken?
Matematik yapıyorum. Matematik yapıyorum.
Aa, Bosnalı Dzeko.
Bosna Hersek.
Frankowski. Bosna'da Avrupa oğlum.
Biliyorum abi, seni sana sordum zaten.
Hadi Bosna'yı aldık. Sendeyiz.
31.
Yine 3 dedi Emre Canimo.
<laughs> Hayır 1 dedim. 1. 1 dedim. 1 dedim.
Ama oğlum zaten Brezilyalı, sinirlenme.
Bak 31. Ha, tamam. 31'ler 1 abi.
Avrupalı değil ki adam.
Tamam 31'ler 1 ağlama.
Gençler bir zaten alamazdım. En azından Emrecan bana Milinkovic Savic açtı sağ olsun kardeşim.
Oha.
Ama ben tabii ki Dembele'yi alacağım.
3 dedim. Vallahi 3. Ha, tamam.
Söyle.
Niye fake veriyorsun la abi?
Kışkır diye.
2.
Bu arada 3 harbi güzeldi. 2. En güçlü alalım gençler. Hollandalı Timber. Sendeyiz kardeşim.
1.
Hadi hocam son kez bir Legend.
Makado.
Nereye alalım? La Liga alalım.
Van Bissaka.
Stoperim var mı? Stoper alayım. Ama bu da Avrupa değil. O yüzden kimi alıyoruz gençler? Tabii ki Molina'yı da alamıyoruz. Van Bissaka kalmış bize. Söyle kardeşim.
5.
5 diyor Emre Canimo. Lan nasıl tutturdun Fransız'ı be?
Areola. Areola.
Gençler o zaman ben de İspanyol Fernando takımımı kuruyorum. Geliyorum. Ve gençler hazır mıyız?
Açtın ya.
3, 2, 1, boom! Arkadaşlar Emrecan beni çok fena avladı.
Bence güzel. Abi saçmalama.
Kardeşim o Joker belki sana galibiyeti getirecek. Burada bana Amartey'i aldırdın, 0-3 puanım gitti.
O Amartey'i ama en kötüsünü aldırdım bilerek değil mi?
İşte Amartey'i 3 puanım 2 puanımı aldı. Bir de şu kız stoper 2 puanımı aldı gençler. Ve 4 puan kimya kaybettim.
Kadın.
Bu Emrecan için çok büyük bir avantaj. Benim puanım 114. Emrecan 115 yaparsa kazanacak.
Ama yine güzel abi kadronla.
Yok la, çok kötü la.
Challenge'ımız güzeldi. Avrupa çok rahat kurulabilirdi. Haydi bakalım.
Onlara doğru iyi toparladım. Başta kötü başladık da.
114 puandayım Emrecan'ın turuna. Gençler görmüş olduğunuz gibi şu an kumanda Emre...
Çabuk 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 çabuk.
Bakmıyorum oraya. 2.
Ben de bakmıyorum. Ben de bakmadım.
2 dedim.
Ya.
Gençler şu an Emrecan'ın turundayız görmüş olduğunuz gibi. Benim puanım köşede bir yerde kameranın altında falan yazıyor. 184 puan yaptım. Emrecan 184'ü geçmesi lazım. İlk winini alabilecek mi? Haydi kardeşim.
Ümit abi bence bu, sence?
Ha, artık sana yardım etmem.
Ay bence bu, pardon, bence bu, sence?
Ben de kanatlı alırdım, o kadar söyleyeyim sana.
Ha, hep ben de kanatta alacağım zaten. Bu mu? Bu mu?
İşte o artık sana kalmış kardeşim. İkisi de güzel kanatlı olduğuna göre. Ben 2 diyorum.
Tamam ben 3-4-3 düz alayım o zaman ya.
2 dedik. Hadi hocam en 2 bir legend. Çalhanoğlu ne yapıyorsun abi?
Oo, Zaha geldi ama.
Kardeşim sakın yanlışlıkla şey alma.
Messi. Arjantin Avrupa'da.
He, Avrupa'da.
Ben Arjantin'i Avrupa'ya almak istiyorum.
Avrupalı alman lazım kardeş.
Tamam Zaha burası zaten Avrupa'da olamaz.
Kardeşim 3 ile 5 kalıyor reis.
Ya. Baba ben abi Messi falan moralim bozuldu ya.
1 1.
Şöyle.
2 tane söyledim yanlışlıkla la.
2 de ben.
Griezmann pembe. Benim oluyor pembe.
Bak moral modumu düşürüyorsun ya videonun başında.
Kore'de alamazsın bu arada.
He?
Kore Avrupa mı kardeşim? Son.
Ben Kore'yi almıyorum zaten. Solanke'yi alacağım.
Tamam, sol anket senin olsun be.
İngiltere Avrupa Birliği'nde değil bu arada abicim.
Evet.
Almıyorum.
Bu arada şey Openda'yı da alabilirsin 87. Ne sana karışıyor değil mi bak lige mige. Ben bir şey demiyorum gençler.
Yok tamam.
2.
Tamam söyle. 2. Haydi bakalım.
2 de Legend var.
Tutturduğu için morallerim. Malart. Malart Fransa'yı alıyorum abi.
Alabilirsin kardeşim.
Burada Malard'ı aldık, sol kanat.
Gençler 5 diyorum.
Güzel. Söyle.
Hocam Emrecan'a ne kadar güzel veriyorsun ya.
Harbi la başladık. Güzel başladık. Nazar dedim ben.
5 dedim. Allah o da tam zaten Avrupa şeye değildi.
Lan ben burada bir de stoperdim burası ya. Pavard'ı aldık.
Kardeşim zaten 3 numarayı alamazdın. 1.
Söyle. Tamam.
Ben çok dikkat ediyorum gençler Avrupalı olsun diye. Al.
Bu ne la, Avrupalı yok.
2 tane var ya lan.
Patrick. Hani ikisi?
Patrick sana benziyor. Patrick al işte.
Patrick bana benzemiyor. Ben Patrick'e de benzemem.
Emrecan'ı iyi trolledim gençler. 4.
Söyle.
Bu arada ben sana hep kötü oyuncuları diyorum.
Bu ne la?
Gençler hepsi Avrupa'da ne istiyorsun be kardeşim 5 hariç.
Ya abi güzel. Bu tanıdık söyle.
5.
5 bak kesin efsane tutturdu ha.
Ay. Oy, neler oluyor abi?
Oy! Oy! Sen kim alırsın ben sence?
Kardeşim 3 ile 4'ü zaten alamam. Avrupa değil. 5'i de ben söyledim.
Niye? Mısır nasıl Avrupa değil? Mısır.
<laughs> Ama adama Legend Cole geldi be. 3.
5'lik gol. 3 dedi bastık bakalım.
Hocam veriyorsun ah.
Ne veriyor abi?
3 dedim. Gedson almazsan en büyük Beşiktaş düşmanısın.
Evet. Var mı?
Portekizli Gedson almazsan.
Var mı? Ben en büyük Ankara güçlüyüm. Var mı lan?
Hadi ya. Niye onlar düşman mı? Nasıl aldı?
Evet.
<laughs> Yer mi lan?
Bu arada düşmanlar abi. Düşmanlar yedeğe koyacağım.
Beşiktaşlılar buraya bir editi patlatın.
Yedeğe koyacağım.
1.
Bak Ümit abi sövdürtme bak şimdi. 30 milyon karşıma aldırtma bana ya.
Söyletmedim bu arada.
30 milyon karşıma aldırtma.
Kardeşim tamam sakin ol. Ne güzel şey yaptın işte. Beşiktaş'ta kardeşlerini kırmadın ve aldın.
Ama o şu an acayip kendimi tutamıyorum.
Niye abiliği aldın?
Niye almayayım?
Hani almayacaktın kadınları?
Ben öyle bir şey demedim.
4.
Ben kadınlar, bizim kadınlar güldür, çiçektir.
4 dedik. Abi adama ne güzel veriyor. Bu arada onu ben tutturdum.
Chiesa'ya. Bu kim la? Bu ne abi?
Resmi kaydı lan sağ tarafa.
Bu ne la?
<laughs> Bak hele resmi kaymış adamın.
Allah Allah. Abi onu diyorum, baga mı girdi yoksa tarzım mı?
Zaten o Hatay Sporlu bu arada. Hatay Sporlu kardeşlerime selam olsun.
Ha?
Bak Hatay Spor.
Oha, acaba bilerek mi yaptılar abi?
Kardeşim bu arada buradan sadece Summerville'i alabilirsin. 1. Diğerlerinin hiçbiri uymuyor. Kardeşim buradan sana Çeh çıkacak 2'de 2 diyorum.
Ospina Leno. Söyle abi.
1.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi hocam cortlat.
Diyor abi. Söyle abi.
Ne düşündüm be? 3.
Söyle abim.
3 kere 3 3.
3 kere 3 9 abim. Sencer.
Sanchez'e tutturduk.
Sencer abi o.
Kardeşim o şey değil. Onun ülkelere bak.
Al ağlama, tamam ağlama ya, söyle.
2.
Hadi bismillahi.
Babalar sözünü tutar.
Ya sallay.
Sonko.
Bu kim la?
Kara Murat.
Bana bunu <laughs> 4 demedin.
4. Bu Kara Murat nasıl Fransız?
4 demedin.
4 dedim.
Abi tüm herkes Osmanlı'daydı, herkes.
Nasıl Amerika'yı tutturuyorum kardeşim ya?
Onlar işgal ettiler. Fransa'da Fransa şu an Fransa futbolcuların hepsi zaten Türk.
Beşiktaşlı kardeşlerim için Raşit Say'ı alır mısın Bosna?
Alırsam
Yok. <laughs> Sefer tutmadı. 2. Hadi oğlum.
Dani
Lan gidiyorum Brezilyalı tutuyorum. Bu ne ya? 3.
Benzema. Benzema bu arada Arap ama Fransız işgalinden sonra maalesef.
Oy.
Dikkat.
Oy. Adama kayıt.
Gullit.
Gullitler uçuyor ya.
Öyle.
Gitti win gitti. 2.
Hayır geç söyledin.
Yine tutturduk şunu Yakate'yi. Zaten alamazdın ki, Avrupalı değil. Yine tutturduk şu Armur'u ya.
Lan Keko'yu alsaydım lan keşke.
4.
Keko'yu alsın.
Hocam Jort'ta da artık yeter hocam. Mahvettin bizi be.
Yifer.
1.
Söyle abim. Bir. Allah'ım ne olur efsane olmasın. Mane. Oh yeah bebeğim.
Money'i tutturduk en azından ama.
Renard. Bu şey mi abi, eskiden yeni Messi olacak diyorlardı.
Kardeşim Money'i tutturduk ama olmadı mı olmuyor be. Olmadı mı olmuyor.
Abi ağlayacaksan başka yere alalım seni.
3.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bir tane güzel tutturuyorum.
Bu ne la?
Ramalho sana benziyor. 1.
Ben ona benzemem.
Dimitrievski'nin tip ne la? Ve 3.
Hadi bismillah hocam, güzel bir kaleci ver ya.
Gençler Emre Canimo güzel gitti. Aktı gitti. Heyecanla bekleyeceğiz.
Gitti. Aktı gitti. Hadi bakalım.
Bakalım 184'ü geçebilecek mi? Ve hazır mıyız gençler? 3, 2, 1,
Evet.
Biz kötüyüz aynen.
boom! Lan telif yiyeceğiz.
Biz kötüyüz.
Tamam o kadar.
Oğlum telif. He kısa mıydı? Ve gençler günün kazanalı
<laughs>
Merhaba.
ayıların ayısı Emre Can Ayısı.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz.
Devamını şey yapsın.
118 puan yaptı gençler. Benden 4 puan fazla aldı. Ben zaten o Amartey'de o olaydan sonra hissetmiştim kazanacağını. Bir ümit dedim ama maalesef 4 puan farkla kazandın.
Ongoro! Bir tarih.
Emrecan bunu siliyorsun hemen. Bak seni mahkemeye veririm kulağıma zarar veriyorsun diye. Ölene kadar bana acı parası ödersin.
Hayır var ya, beklemediğim bir an açacağım.
Bak ölene kadar acı parası ödersin bu arada.
Beklemediğim bir an.
Ya bu ne lan? Sağır oldum ya.
Korktun mu? Korktum.
Ha korkmadım, sağır oldum oğlum. Kulağım bende biliyorsun kulak çınlama hastalığı var. Gençler sevinsin. 4 puan farkla kazandı. Helal olsun diyoruz.
<laughs> Ağlama. FIFA'yı oynamadığım halde böyleysem, oynadığım halde düşün.
Yorumlara herkes helal olsun Emre Canimo yazsın. Daha fazla fut draft bingolarımız için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bekliyoruz. Bir kodumu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.